Yapacak bir şey yok. Ben diyor güvenilir Müslüman bir insanım diyor. Benim yazım bir senettir, benim imzam diyor, tanınmış bir insanım ben. Sadece teselli buluyorum. Gerçekten yardımsever insanların yardımını bekliyorum. Uzun çarşıda bir zarrafa girdim. Ee, bana e, teklif ettiği şey, sana indirimli altın vereyim. İki gün sonra toptancımdan gelecek. Parayı nakitse onun için veriyorum. Benim nakde ihtiyacım var. İki gün altın sende dursa ne olur, bende dursa ne olur dedi. Ben güvenilir elli yıllık esnafım dedi. Zengin de bir insanım dedi.
Peki kaç para verdiniz o zaman?
altmış bin lira verdi.
Peki aradan geçen süre içerisinde ne oldu?
Aradan geçen süre zarfında gel git yaptı bana. Bugün vereceğim, yarın vereceğim. Zar, toptancım gelmedi dedi. Vereceğim Ayşe Hanım, vereceğim Ayşe Hanım dedi. Ondan sonra dedi ki ya sen boş ver dedi. Yani benim düğünüm olacak, eksiklerimi tamamlayacağım dediğimde seni ben zengin bir kocaya vereyim dedi. Paranı da çalıştırayım dedi. Ondan sonra o da beni taciz etti, küfür etti. E, efendime söyleyeyim, öldürürüm seni dedi. Kimse de dedi bilemez dedi. Kimse de anlayamaz benim yaptığımı dedi. Ben de tabii ki korktum yani. E, protestoya da vermiştim daha önce. Her yolu denedim. Ben gariban bir vatandaşım. Kendi ayaklarımın üstünde namusumla yaşamaya çalışan bir kişilikte bir insanım. E, gördünüz yani bunu, bu birikimlerimi yapayım derken her şeyimden oldum. Evimin hali belli. Yatalak bir annem de var benim. O kadar çaresizim ki elimde e, senetlerim var. Bu senetleri e, mahkeme açabilmek, icraya verebilmek için e, bayağı bir giderlerim var. Bu giderleri karşılayamıyorum. Bütün yetkililerden Allah rızası için mübarek gün hürmetine yardım bekliyorum.